21. Bölüm Zekat. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Onlar ki zekatı verirler. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Altın ve gümüşü olup da bunların zekatını vermeyenler için kıyamet günü o altın ve gümüşler levhalar haline getirilir. Cehennem ateşinde kızdırılarak mutlaka vücudunun yanları ve sırtı onunla dağlanır. Levhalar soğudukça bir günü 50.000 seneye denk gelen bir günde bu işlemler tekrar edilir. Ta ki insanlar arasında hüküm verilip hesapları bitinceye, cennet veya cehennemden hangisine gidecekleri belli oluncaya kadar. Eğer kişinin biriktirdiği paralar çok ise vücudu da levha haline getirilen paralara göre genişletilir ve her tarafı onunla dağlanır. Allahu Teala Celle Celaluhu şöyle buyurur. Altın ve gümüşü yığıp da onlara Allah yolunda harcamayanlar yok mu? İşte onlara elem verici bir azabı müjdele. Bu paralar cehennem ateşinde kızdırılıp bunlarla onların alınları, yanları ve sırtları dağlanacağı gün onlara işte bu kendiniz için biriktirdiğiniz servettir. Artık yığmakta olduğunuz şeylerin azabını tadın denilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kıyamet gününde fakirler karşısında vay o zenginlerin haline ki fakirler onlara şöyle derler. Bunlar üzerlerine farz kılınan ve bizim hakkımız olan zekatı bize vermeyerek bizlere zulmettiler. Bunun üzerine Cenab-ı Hak şöyle buyurur. İzzetim ve celalim hakkı için sizleri kendime yaklaştıracağım ve onları kendimden uzaklaştıracağım. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mallarında isteyene ve mahrum kalmışa belli bir hak tanıyanlar ayeti kerimesini okudu. Rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesi otlamaya götürülür gibi zakkum yemeye götürülen ve kızgın taş üzerinde sürüklenen önleri ve arkaları yamalı bir topluluğa uğrar. Cebrail aleyhisselama sorar. Bunlar kimdir ey Cebrail? Onlar mallarının zekatını vermeyenlerdir. Allahu Teala onlara zulmetmiş değildir. Zaten Allah Celle Celaluhu kullarına asla zulmetmez. Bir gün tabiundan bir grup Ebu Sinan'ı ziyarete giderler. Evine girip yanına oturunca Ebu Sinan şöyle der. Hadi kalkın hep beraber kardeşi vefat eden komşumu ziyaret edelim ve kendisine taziyede bulunalım. Ziyarete gelenler arasında bulunan Muhammed bin Yusuf el-Firyabi bundan sonrasını şöyle anlatır.
Ebu Sinan ile birlikte kalktık, o adamın evine vardık. Adamı ölen kardeşinden dolayı hüngür hüngür ağlarken ve çok üzgün vaziyette bulduk. Kendisine taziyede bulunduk ve teselli ettik. Fakat o bizim taziye ve teselli sözlerimize hiç iltifat etmiyordu. Kendisine dedik ki, ölümün her insan için kaçınılmaz bir yolculuk olduğunu bilmiyor musun? O, evet biliyorum. Fakat ben kardeşimin gece ve gündüz çektiği azaba ağlıyorum dedi. Biz ona Allahu Teala sana gaybı mı bildirdi ki diye sorduk. O, hayır. Fakat kardeşimi defnedip toprağını düzelttikten sonra insanlar oradan ayrıldılar. Ben kabrin yanında biraz daha kaldım. Bir de baktım kabirden, eyvah, beni tek başıma azap ile baş başa bırakıp gittiler. Halbuki ben orucumu tutardım, namazımı kılardım diye sesler geliyor. Onun bu sözleri beni ağlattı. Durumunu öğrenmek için kabrini açtım. Baktım ki kabirde bir ateş parlıyor ve kardeşimin boynunda da ateşten bir halka var. Kardeşim olduğu için durumuna acıdım. Halkayı boynundan çıkarmak için elimi uzattım. Parmaklarım ve ellerim yandı. Adam ellerini çıkarıp bize gösterdi. Gerçekten de elleri yanma sebebiyle kararmıştı. Sonra anlatmaya şöyle devam etti. Sonra toprağı tekrar üzerine kapattım ve oradan ayrıldım. Kardeşimin haline nasıl ağlamayayım? Durumuna nasıl üzülmeyeyim? Biz ona kardeşin ölümünden önce dünyada ne gibi işler yapardı diye sorduk. O malının zekatını vermezdi diye karşılık verdi. Biz de dedik ki bu durum şu ayeti kerimedeki bildirilenleri doğrulamaktadır. Allah'ın kereminden kendilerine verdiklerini infakta cimrilik gösterenler sanmasınlar ki o kendileri için hayırlıdır. Tersine onlar için pek fenadır. Cimrilik ettikleri şey de kıyamet gününde boyunlarına dolanacaktır. Göklerin ve yerin mirası Allah'ındır. Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Demek ki kardeşinin azabı kıyamet gününe bırakılmayarak kıyamete kadar sürmek üzere hemen kabirde başlamış. Sonra Muhammed bin Yusuf el-Firyabi şöyle devam eder. Derken adamın yanından çıkıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından Ebu Zer radıyallahu anh'ın yanına geldik ve adamın durumunu ona anlattık. Dedik ki ölen Yahudi ve Hristiyanların başına neden böyle şeyler gelmiyor? Bize şöyle cevap verdi. Onların cehennem azabında olduklarında hiç şüphe yoktur. Fakat Allahu Teala Celle Celaluhu müminlerin bu durumlarını ibret almanız için sizlere gösteriyor. Çünkü Cenab-ı Hak buyuruyor ki, doğrusu size Rabbinizden basiretler, idrak kabiliyeti verilmiştir. Artık kim hakkı görürse faydası kendisine, kim de kör olursa zararı kendinedir. Ben üzerinize bekçi değilim.
Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet edilir. Mallarının zekatını vermeyenler Allah katında Yahudi ve Hristiyan gibidir. Öşür zekatını vermeyenler de Mecusi gibidir. Malının zekatını ve öşürünü vermeyenler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve meleklerin diliyle lanetlenmiştir. Böylesi kimselerin şahitlikleri de geçerli değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Malının zekatını ve öşrünü ödeyenlere ne mutlu. Zekattan dolayı kendisine azap edilmeyecek olanlara, kıyamet günü azaba uğramayacak olanlara ne mutlu. Kim malının zekatını verirse Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ondan kabir azabını kaldırır, onun bedenini cehenneme haram kılar, hesapsız olarak cennete girmeyi ona vacip kılar. Kıyamet gününün şiddetli susuzluğunu o kişi yaşamaz.